Bak şimdi.
Berat Reis rek diyor. Berat rek diyor.
Oğlum ne yapıyor?
Oh! <laughs> Kaç kalbin var söyle.
Anasını sikeyim. Oğlum bayıldı.
Oo.
Oha sekiz buçuk kalp ne Göksel? Çüş amına koyayım.
Hacı bana vuramadın ki.
Oğlum burayı kesmez bir şey yap amına koyayım. sekiz buçuk kalp ne?
<laughs>
Anasını sikeyim.
Oğlum sen de beni lava sıkıştırdın.
Sen ama takla attırdın amına. Havaya bir aldın anasını.
<laughs>
Eyvallahım da bitti. Nasıl sıkıştıracağım seni? Önce tutman gereken bazı şeyler var. Tut.
Ne diyorum ben? <laughs>
<laughs> Tut. Dur çok yanlış yere gitti.
Oğlum videonun konusu yanlış yerlere gidiyor.
<laughs> Yes, do it. Kaç tane yapının kal? Oğlum ayağımı gösterdim orada, tırnaklarımdan vurdun değil mi?
Hadi.
Palet gibi tırnaklarım var amına.
Hmm, kovboy amına koyayım elli yedi numara. Kovboylar tırnaklarını kesmez. O yüzden ayakkabıları büyüktür. Hop.
Aha yeni bir bilgi öğrendim Göksel abinin videosundan. Oha yarım kalp. Allah çıldıracağım. Yarım kalp.
G G bro.
Göksel sakin ciğer sökücülerden misin amına koyayım? Son ciğer sökücü dört kalp ne Göksel amına koyayım ya.
Kanka burayı keseyim mi? Sen paslanmışsın amına
Lan bırak kesmeyi, satırla doğru amına koyayım buraları. Oğlum suyu koydum ya. Allah Allah.
koyayım. <laughs>
Lanet su. Oğlum şu an çok heyecanlandım ben. Acayip heyecanlandım de.
Ah! Rahat bırak beni.
Gel buraya. Ellerim terledi ya, Allah çarpsın. Kafama ok yiyip duruyorum bir de. Oğlum hani lav yoktu? Tut bunu o zaman. Tut.
Yak beni, tam yak beni.
Tut. <laughs> Ne anlam var oğlum?
<laughs> Ne, ne,
<laughs> Yak bir diyor.
nasıl affettireyim?
Diyebiliriz. Ananı sikeyim.
Ohohoho!
Dur oğlum. Göksel dur, bir şey oldu.
Berat, Berat öldün sen.
<laughs>
Berat öldün.
Kaç kalbim var ona göre öleyim. Dur.
İki buçuk.
<laughs> Biliyorum canın az. O yüzden gel buraya. Ya!
<laughs> Orayı yavaşlatarak koyacağım.
Allah'ım yarabbim. Çıkıyorum çıkıyorum bitirsin beni ya.
<laughs> Ya oğlum orada sen nasıl takıldın ya?
Ayağım takıldı oğlum, o bir şey değil. Oğlum sen çok değişik hit at- Bu nedir kardeşim? Anasını oğlum ya, altı buçuk kalp.
<laughs>
Follow me, different places we can go. Why don't you meet me up in Tokyo?
Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Göksel Kırca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, daha doğrusu Berat'la birlikte V S atacağız. bir versus birin yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Berat sen de hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Eyvallah sağ olsun.
Arkadaşlar bir dahaki V S'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına beş bin like bekliyorum. En az beş bin like. beş bin like geldiği gibi yeni bölüm gelecek. Berat Bey bu videoya kaç like bekliyoruz?
Ben beş bin beş.
beş bin beş, tamam beş bin değil beş bin beş like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Aynen beyler. beş bin like attım bak. Harbi diyeyim asarım.
Tam bu noktada tam ekrandan çıkın arkadaşlar ve like butonuna basın. Ayrıca yorumlarda da bir dahaki e, V S atacağım kişiyi siz belirleyeceksiniz. En çok like alan kişi bir dahaki kurbanım olacak. Hadi başlayalım Berat. Kurbanım diyorum çünkü Berat'ı birazdan yani tokatlayacağız.
Hadi bakalım gel. Şaşırdı gene bu arkadaşlar.
<laughs>
Siz. <laughs> Gel bakayım buraya.
Aman Berat Bey ağzımızın tadı kaçmasın. <laughs>
Oo.
Oo baba taktikler.
Bunlar nasıl şeyler böyle? Oo, banyo yaptırıyorsun bana. Dur oğlum öleceğim.
Aynen kardeşim. <laughs> Dur oğlum öleceğim. <laughs>
Oğlum bu sıcağın ortasına bir de lav koyuyorsun Göksel ya.
Değil mi?
Çok sıcak hava.
Ananı sikeyim.
Golden Apple yemedin değil mi? Bı!
<laughs> Bö. Ü. <laughs> Ses tonuna bak amına. Oğlum ben seninle video çekeyim ki gülerim sonra adam.
Tut şunu. Dur yanayım ama bacağım tutuştu. Rahat düştü. Bak şimdi atacağım, tut bunu tamam mı? Nereye gidiyorsun?
Gel at at.
Ha F beşte gidiyorum. Tut. Ay, yanlış yere attım heyecanla.
Ya oğlum. <laughs> Oğlum bana atacağım. Ü, ü, ü. Tuttum. Tamam.
Oğlum. Lavım yandı ya. Şey lavım söndü. Bir tane Golden Apple sırayı. Şaşırdın ha sen. Onları nasıl yapıyorsun öyle?
Nasıl yapıyorum?
Golden Apple yedin mi? Yok yemedin gel. Dur lan dur yemedim ben. Daha kafamı lava sıkıştıracak. Oh be sıkıştırma.
Kafamı lava sıkıştıracak ne oğlum?
Ulan ben ne zaman duvara geçsem hep beni duvara sıkıştırıyorlar.
<laughs> Duvara sıkıştırıyorlar ha.
Sonra hunharca istemediğim şeylerden yapıyorlar.
Behlül gibi cama dayıyorlar. <laughs> Ah, ah Berat sakin.
İnsanların cevap fantezisi var.
Ciğerimi söktü.
Hakan Yavaş.
Ah! <laughs> Amına kodum.
<laughs> İşte bak bunu diyordum. <laughs> Ben de kurtulamıyorum bana böyle yapınca.
Oğlum. Sen yoksun arenada.
Arenada yok muyum?
Ha dur dur varsın varsın tamam.
Hayır burada.
Sen hala şey değil misin? Arenada kalmışsın da duel atamıyorum.
Arenaya yapıştırdılar beni. Oğlum oklar hala duruyor lan. Göğsüne saplamışım bir tane ok. <sighs> Tut bunu.
Berat arkadaşlar dediği gibi ısınmış. Bayağı iyi oynuyor. Tut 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 tut. Tamam.
Oğlum sen harbi piro piro oklar atın. Sen okla sar. Bir ailem var oğlum. Göksel dur oğlum.
<laughs> Ne oldu lan?
Şaşırdın gene. Kendine bira doldur. <laughs> Yazın ortasında iyi bir bira.
Ah yavaş. Ciğerimi söktün. <laughs> Hakan yavaş.
Hakan Yavaş.
<laughs>
Buna koydum. Bir de kız diyor. Arife'ymiş bu gün. Hay Allah. Bak şimdi.
Berat Reis rekt diyor. Berat rekt diyor.
Oğlum nasıl?
Oh! Kaç kalbin var söyle.
Nasıl? Oğlum bayıldı.
Oo.
Oha sekiz buçuk kalp ne Göksel? Çüş amına koyayım.
Hacı bana vuramadın ki.
Oğlum burayı kesmez bir şey yap amına koyayım. sekiz buçuk kalp ne?
<laughs>
Anasını sikeyim.
Oğlum sen de beni lava sıkıştırdın.
Sen ama takla attırdın amına. Havaya bir aldın anasını.
<laughs>
Eyvallahım da bitti. Nasıl sıkıştıracağım seni? Önce tutman gereken bazı şeyler var. Tut.
Ne diyorum ben? <laughs>
<laughs> Tut. Dur çok yanlış yere gittim.
Oğlum videonun konusu yanlış yerlere gidiyor. Önce tutman gereken bazı şeyler var.
Oğlum normalde oltaya attıktan sonra senin bana vuramaman lazım.
Hacı pluginler farklı ya, server değişik. Bu arada arkadaşlar server'ın I P'sini açıklama kısmına koyarım üşenmezsem. Ama ara sıra lag çıkıyor bu serverda, önermiyorum yani. Rekt mi geliyor?
Oğlum
Sakin ol.
kaç canın var?
beş.
Oğlum nasıl beş amına
Hacı gap yedim, vallahi gap yedim. Ah sakin, ananı. Canım gitti. Tamam tamam yok bir şey. Şşt, şşt, şşt.
kaç?
İki buçuk. Ah look at this dude, look at this.
Ya do it, kaç tane yapının kal? Oğlum ayağımı gösterdim orada, tırnaklarımdan vurdun değil mi?
Hadi.
Palet gibi tırnaklarım var amına koyayım.
Hmm, kovboy amına koyayım elli yedi numara. Kovboylar tırnaklarını kesmez. O yüzden ayakkabıları büyüktür. Hop.
Aha yeni bir bilgi öğrendim Göksel abinin videosundan. Oha yarım kalp. Allah çıldıracağım. Yarım kalp.
G G bro.
Oğlum nasıl yarım kalp ya?
<clears throat> Şimdi bak ben <laughs> ben şimdi devreye giriyorum ve birazcık jitter click yapalım.
Üf, ateş bastı yemin ediyorum, çıldıracağım şimdi. Hı.
Hadi gel. Berat jitter kapışalım mı? Ama delikanlı gibi bak. Olta kılıç tamam mı? Gap de serbest, su da serbest.
Sadece mi? Su, lav da serbest.
Love yok tamam mı? Love yok, love yok. Şey yok.
Suyu niye kullanıyoruz?
<laughs> Ya suyu taktik için işte. Bunu yaparsın böyle. Kanser etmek için seni.
Evet tamam.
Hadi.
Ya bu sadece senin benim şeyimi aleyhime işliyor.
Evet, ben de hoşlanmıyorum. Ama bak öyle rushlanmaz.
Şu an oğlum çok sinirlendirdin beni. Şimdi gerisini sen düşün.
Aa, gap yemiş. Oh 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 Berat sakin.
Göksel sakin ciğer sökücülerden misin amına koyayım? Son ciğer sökücü dört kalp ne Göksel amına koyayım ya.
Kanka burayı keseyim mi? Sen paslanmışsın amına.
Lan bırak kesmeyi satırla doğru amına koyayım buraları.
<laughs> Şu an var ya.
Oğlum harbi ten yiyeceğim şimdi amına koyayım. Yavaş yavaş.
Videoyu baştan mı çeksek?
Bilmiyorum ki. Sıçtın ağzıma ama ciğer mi yer kalmadı. Bırak ciğeri dalak malak söktüm. <laughs> Ne var ne yok bütün organlarım senin elinde kaldı. Baksana oğlum sana su mu da yaramıyor.
Oh, oh.
Ay arkadaş ya.
<laughs> Ah, gap fake yem oğlum.
Oğlum ok yoktu değil mi? Bak atmıyorum sana.
Rush geliyor, hazırlan.
Oğlum suyu koydum ya. Allah Allah.
<laughs>
Lanet su. Oğlum şu an çok heyecanlandım ben. Acayip heyecanlandım de.
Ah, rahat bırak beni.
Gel buraya. Ellerim terledi ya Allah çarpsın. Kafama ok yiyip duruyorum bir de. Oğlum hani lav yoktu? Tut bunu o zaman. Tut.
Yak beni, tam yak beni.
Tut. <laughs> Ne anlamı var oğlum?
<laughs> Ne, ne,
<laughs> Yak bir diyor.
nasıl affettireyim?
Affettirmek için bunu tutman lazım. Tut. <laughs>
<laughs>
Dur şimdi. Nasıl kesebilirim ki senin gibi bir piroyu? Hmm, taktik taktik düşünce tarzımı değiştirmem lazım. O zaman senin rushlamanı bekleyeceğim. Tamam birazcık daha bö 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 <laughs> bö.
Berat öldü mü amına koyayım?
Tarzı da olmadı. Oo minik bir water bucket gördüm orada sanki.
Berat sakin. <laughs> Yeter güldürme bırak. Ya bir de çekiyorum dur. Güldürme.
<laughs> Tut. Abi.
Amına koydum.
Abi.
Ah, lav koydum geri aldım ama yakmadı şey bak.
Ananı sikeyim.
Ohohoho!
Dur oğlum. Göksel dur bir şey oldu.
Berat, Berat öldün sen.
<laughs>
Berat öldün.
Kaç kalbim var ona göre öleyim dur.
İki buçuk.
<laughs> Hit yedim büyük ihtimalle. İki buçuk varsa.
Hidim yok, hidim yok. Hop.
Yok mu? İki yedi ne lan amına koyayım?
Hidim yoktu.
Uf, tamam azalıyor yavaş yavaş alacağım. Ben hit yedim bir daha amına koyayım. <clears throat> Broke first get off here diyor. Ne demek ki lan o, ne demek?
Keseceğim çok var yer. Baya.
He? Hadi sen bence videoyu at.
Keseceğim baya yer var ya, onu diyorum da.
Bak kesmeye.
Berat sen paslanmışsın. <clears throat>
Harbi acı ya.
Harbiden.
Kendimi geliştirmem lazım. P V P atmam lazım. Biliyorum canın az. O yüzden gel buraya. Ya!
<laughs> Orayı yavaşlatarak koyacağım.
Allah'ım yarabbim. Tükürüp tükürüp tükürsün beni ya.
<laughs> Ya oğlum orada sen nasıl takıldın ya?
Ayağım takıldı oğlum, o bir şey değil. Oğlum sen çok değişik hit at- Bu nedir kardeşim? Anasını oğlum ya, altı buçuk kalp.
<laughs> Tamam.
Düşünememiştim nasıl kesebilirim diye.
Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Videoyu burada bitirelim. Seni yeterince rezil ettiğimize göre.
Kes hacı oraları, o kalpleri kes ve
Yani daha fazla, ya bence daha fazla atmayalım. Hacı çok paslanmışsın ya.
Değil mi?
Aynen.
Dur bir tane at.
<laughs> Ya yapma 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 yapma. <laughs> Ya. Videoyu bitirelim.
Hadi bitir.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu Huzuni Troll'ün sonuna geldik. Ee...
Allah belanı versin, ne uzun.
<laughs>
Lan ne uzunisinden bahsediyor?
Yemin ederim bu seni var.
He?
Allah belamı versin huzuni var. Bak, look at this. Bak.
Oğlum ben onun için mi?
Bak.
Oha! Anasını sikeyim. Ben bunun için yarım saattir ter döküyordum.
<laughs> Evet.
Allah cezanı versin Göksel.
Ama sana yemin ediyorum Huzuni'ye karşı çok iyi dayandın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. El sıkışabiliriz. Bloklarla, tahtalarla. Teşekkür ederim bunun için. Arkadaşlar ee, yani şu anki <laughs> kelimeler kifayetsiz.
<laughs>
Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Ulan harbi yemin ediyorum var ya Göksel, hele senden beklemiyordum oğlum. Nereye?
Arkandan dolaştı. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bu video tam tamına beş bin... Bir dakika orayı keseceğim. Ne dedim ona koyayım?
<laughs> Hadi oğlum ya, çok kötü ter akıyor.
<laughs> Ben de.
Yıkanmaya gidecek.
<laughs> Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Berat'a geldiği için teşekkür ediyorum. Hoş geldin Berat.
Rica ederim.
<laughs> Ya geçeceğim.
Bitti oğlum ne, hoş geldin.
Abi bir dakika dur. <laughs> Sakinleşmem lazım. Hoş geldin Berat, ne bakayım. Berat bitiriş yap Berat.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederiz. Video beş bin beş yüz like gelmesi dileğiyle e, bu video bu kadar olsun. Videoyu ben size like butonuna beğenmiş, dislike butonuna basabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok çok bakın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ve hoşça kalın. Bay bay.